Bu şehir sinema severler için Titanic'in kalkış noktası olan ve arkamda da şu an gördüğünüz gibi dünyaca ünlü Beatles grubunun heykelinin önüne geldik. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nihan. Seyahat videolarımız devam ediyor. Bu videomda Liverpool'dayız. Kaldığımız otel apart otellerdendi. Bir odası, bir banyosu, mutfağı vardı. İki gece iki yüz yetmiş pound ödemiştik. Kaldığımız yer gayet merkezi bir yerdi. Hatta o kadar merkeziydi ki gürültüden rahatsız bile oluyorduk bazen. Kaldığımız otelin dıştan görünümü böyle de bir konumdaydı. Kaldığımız aparttan gayet memnun kaldık deyip kendimizi hemen Liverpool'un sokaklarına, caddelerine atıyoruz ki keşfedelim. Liverpool merkezi çok hareketli, çok da kalabalık. Birçok mağazaları, alışveriş merkezi var. Bu kadar yürüdük, bir kahve içip ayılmamız gerekiyordu. Liverpool'dayız. İngiltere'nin en önemli kentlerinden, liman kenti, kent, liman kentlerinden biri olan Liverpool'dayız. Yukarı yukarı çıktığımızda İngiltere'nin ve Liverpool'da da aksanlar da çok farklı olmaya başladı. Anlamakta bazen zorluk çekiyorum. Çok farklı bir aksanda konuşuyorlar. Siz de muhakkak bu şehrin ucundan, kıyısından bir şekilde ismini tabii ki duymuşsunuzdur. Bu şehir müzik severler için Beatles grubuyla ünlü. Bu şehir sinema severler için Titanic'in kalkış noktası olan ve arkamda da şu an gördüğünüz gibi Titanic gemisinde hayatını kaybedenlerin anısına yapılmış bir heykel arkamdaki. Futbol severler için Liverpool takımı, meşhur Anfield stadına sahip olan Liverpool takımı ve meşhur bilindik You Will Never Walk Alone meşhur taraftarlarının bağıra bağıra söyledikleri bu tezahüratı muhakkak duymuşsunuzdur bir yerlerden. Şehir gerçekten çok yoğun ve çok soğuk, aşırı çok soğuk. Çok büyük bir şehir gerçekten, çok da kalabalık. Arkamdaki bu anıtı gördüğümde ve Titanic'in Albert Limanı'ndan kalkış noktasını gördüğümde gerçekten çok etkilendim. Yani filmi de izleyen biri olarak Hatta birkaç kere birkaç kere izleyen biri olarak duygulandım ve çok etkilendim. Buralara yolunuz düşerse muhakkak ziyaret etmeden gitmeyin. Beatles'ın heykeli de zaten birkaç yüz metre yakınımızda. Zaten Beatles'ı her yerde görebiliyorsunuz burada.
Bu anıtı gördüğümde gözümün önünden hemen Titanic filminden sahneler geçmeye başladı. Özellikle Beatles seviyorsanız bu şehre mutlaka uğramalısınız. Şehri belki turizm yönünden ayakta tutan en büyük etken diyebilirim.
Dünyaca ünlü Beatles grubunun heykelinin önüne geldik. Burada sanki böyle arkadaşınız gibi fotoğraflar çekiliyorsunuz. Biz de bunu yaptık. İnsanlar buraya gelip heykelin önünde arkadaşmış gibi fotoğraflar çektiriyor. Arkada görüyorsunuz. Liverpool'un her yerinde Beatles'ın ayak izlerini, her adımda onları görebiliyorsunuz. Liverpool böyle bir yer. Müziğin, sanatın, sinema severlerin, herkesin bir şekilde ortak noktalarını buluşturan bir yer.
Şehirdeki binalar, yapılar ayrıca hoşuma gitti. bin sekiz yüzlü bin dokuz yüzlü yıllardan kalma bu yapılar bütün heybetiyle karşımda duruyordu.
Dönerciyi görüyor musun?
Hmm, buradan mı geliyor?
Evet, ben de nereden geliyor bu koku diyorum. You will never walk alone. Meşhur Liverpool takımının tezahüratı. Dünyada meşhur olmuş bir tezahüratı. Hadi biraz mağazayı gezelim.
Beatles'ın ve daha birçok ünlü grubun, kişilerin sahne aldığı meşhur Cavern Club'a geldik. Bildiğim kadarıyla Beatles grubu burada sahne almış ve burada meşhur olmuş. Burada canlı müzik gruplarını dinleyip hediyelik eşyalar alabilirsiniz ve kesinlikle Beatles hayranları buraya gelip bu atmosferi yaşamalısınız.
And I want you to say that you know what I'm saying, yeah. Old friends, the best people I could ever have met. Scared off a fat one and hide from the feds. But something is changing, changing. So I kissed goodbye to every little ounce of pain. Light a cigarette and smoke the world away. I got out, I got out, I'm alive.
Burası aşırı soğuk. Birçok yer puslu ve sisli ve sis daha fazla çöktü her yere. Burası Baltic Triangle denen bir yer. Genelde böyle sokaklar, caddeler, fabrikasyon, eski fabrika tipi, sanayi tipi yerler ama buraları böyle güzel bir mekan, e, bir- birçok bar, kafe hallerine gel- dönüştürmüşler. Çok tatlı bir yer olmuş gerçekten. Bir de sokak sanatı burada çok meşhur. Bütün duvarlarda sokak sanatı, e, birçok resimler var. Renkli renkli. Çok tatlı. Yolunuz düşerse burayı da görün. Ama kışın gelmeyin, <laughs> çok soğuk, donarsınız. Ve gerçekten e, eldiven var, atkı var. Yani şu an parmaklarımı hissetmiyorum ve abartmıyorum. Burası Jordan Street. Meşhur Liverpool'un teknik direktörü, arkamda görmüş olduğunuz resim Jürgen Klopp'a ait. Çok da güzel, başarılı bir çalışma olmuş. Çok beğendim. Ben bence daha fazla donmadan ve dudaklarım uyuşacak herhalde biraz sonra. Burası kaç derece bilmiyorum ama üç, iki ya da üç derece olması lazım. Bir iki saat önce bakmıştım. Çok soğuk, aşırı soğuk. Ve dudaklarım uyuşmadan soğuktan ben en iyisi kapanışımı yapayım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Elimden geldiğince size Liverpool'u göstermeye çalıştım. Eee, tanıtmaya çalıştım. Yolunuz düşerse bur- buralarda nerelere gezersiniz fikirleri vermeye çalıştım. Buradan sonraki seyahatimiz Manchester. Bir saat uzaklıkta oraya geçeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olur. Eee, keyifle izlersiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.